Merhaba arkadaşlar. Bugün futbol efsanelerini karşı karşıya getiriyoruz. Hagi mi, Alex mi? Bakalım kim kazanacak? Karpatların Maradona'sı Gheorghe Hagi. Galatasaray'ı UEFA ve Süper Kupa zaferlerine taşıyan teknik becerisi ve müthiş serbest vuruşlarıyla tanınıyor. Hagi sahada tam bir ressamdı. Diğer tarafta ise Alex de Souza var. Fenerbahçe'nin efsane kaptanı ve kulüp tarihinin en başarılı oyuncularından biri. Gol atmadaki ve asistlerdeki istikrarı, pas yeteneği ve oyun zekasıyla Fenerbahçe'yi şampiyonluklara taşıdı. Türkiye Süper Ligi'nde kırdığı rekorlarla ve heykeliyle adeta ölümsüzleşti. Peki yapay zekaya sorduk. Hagi mi, Alex mi daha iyi? Hagi'nin büyük maçlardaki muhteşem performansı ve liderlik özellikleri mi? Yoksa Alex'in oyun zekası ve istikrarı mı daha değerli? Bu sorunun kesin bir cevabı yok. Sizce hangi efsane daha büyük? Yorumlarda bize yazın ve bu tartışmaya siz de katılın. Unutmayın, futbol sadece bir oyun değil, aynı zamanda bir tutku.